Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Kurumumuzun çalıştığı e, bankadan aranıyordum son bir hafta. E, müşteri hizmetlerinden, fakat e, yanıt vermiyordum. E, bunun üzerine bir cep telefonundan arandım ve bana e, bankanın e, banka hesabımın sigortasının iptal işlemi için arandığım söylendi. E, bu arada bana ulaşamadıklarını, çünkü engellemiştim numarayı, müşteri hizmetleri numarasını. Bana ulaşamadıklarını, mobil internetimi açmamı, aynı zamanda e, blokeyi de kaldırmamı istediler, telefon blokesini. Ben o blokeyi kaldırınca e, hem e, mobil e, bankadan bana e, işlem yaptırıp bir taraftan da e, müşteri hizmetlerinden e, hem arama hem de mesaj gönderme şeklinde e, yapmam gereken işlemleri yaptırıyorlardı. Sigorta iptali için onay yapacağız. Bunun için e, işte şu şu e, adımları takip edin, şu tuşa basın, şunu kabul edin, şunu onaylayın şeklinde. E, anlık kredi çekiyorlarmış. E, fakat ben bunu tabii e, o an için böyle çok da hızlı yapıyoruz işlemleri, anlayamadım. Yani bir banka personeli beni arayıp da yaptığınız işlem şüphelidir, İşte bu kadar parayı, çünkü beş yüz bin liralık bir işlem yapılıyor. İki defa yapıldı bu. E, hiçbir şekilde uyarılmadım. E, işlem bu şekilde e, para aktarımı yapılırken de bana e, I B A N numarası verilmiyor. Sadece e, işte bir T C kimlik numarası, ama bunun T C kimlik numarası olduğu da söylenmiyor. Size şimdi bir numara veriyorum, onu yazın diyor. Sonra beş yüz bini yazdırırken de elli çift sıfır çift sıfır e, diyor ki meblağ olduğunu anlamayayım. Bu şekilde bir işlem ve bu arada bankadan bana hiçbir şekilde uyarı gelmiyor. Sadece dediğim gibi işte şu işlemi onaylıyor musun? Zaten ben o işlemi orada yapıyorum. Yani bilmedi, başka bir şey demiyor bana. Yani bu yaptığınız işlem şüphelidir. Bununla ilgili siz mi bu işi yapıyorsunuz veya hiçbir şekilde aranmıyorum. Ben bu konuyu anladım. Yanımda da bir profesör arkadaşım daha vardı. Hatta o bana dedim, Mehmet Hoca sen bunu nasıl anladın dedi bana. Yani e, o kadar profesyonelce yapılıyor ki bank, e, bankanın sistemi kullanılıyor ve ben o sırada bankaya tamamen güveniyorsunuz. Diyorsunuz ki banka beni arıyor, yani banka beni dolandırmaz diyorsunuz. Yani böyle bir sofistike bir e, işlem yapılıyor. Ben bunu anladığım anda dedim ki durdurun her şeyi. E, çünkü hala yüzde yüz emin değilim banka olup olmadığından. Onlar işte durduramayız şudur budur deyince savcılığı arayacağım dedim. Kapattılar hemen numarayı üstüme.
Ben anladıktan sonra o müşteri, aynı müşteri hizmetlerinden bankayı aradım. Dedim ki bakın biraz önce bana böyle bir işlem yapıldı, hesabım boşaltıldı. İşlemleri çabuk durdurun dedim. Durdurmadılar. Yarım saat içerisinde iki defada beş yüz, beş yüz, beş yüz, bir milyon liralık bir işlem yapılıyor ve hiç kimsenin umurunda değil. Bankaya şikayette bulunduğumda da bana şunu diyor: biz size onay kodu gönderdik, siz girdiniz. E tamam, zaten gönderdiğin onay kodu benim yaptığım işlem. Ben bunun yanlış olduğunu bilsem yapmam ki bana onay kodunu gönder. Senin beni uyarman lazım. Sen beni orada beni dolandırmak isteyen insanlarla baş başa bırakıyorsun ve diyorsun ki ben onay kodu gönderdikten sonra gerisi beni ilgilendirmez. Ve buradan da bütün yetkililere de sesleniyorum. E, halkın e, bu şekilde bankalar tarafından yalnız bırakılmasına, e, savunmasız bırakılmasına müsaade etmesinler. E, ben e, bu işlemleri yaparken işlemlerin e, beş yüz bin liralık bir işlemde onay kodu geldi. Diğer beş yüz bin liralık onay kodunda ise, pardon, işlemde ise onay kodu gelmedi. Ben bunu bankanın müdürüne gidip söylediğimde şöyle baktı, hiçbir şey demedi. Ha ben bunu bir araştırayım deyip kapattı. Bir daha da bana kimse dönmedi. Bu şekilde yani sorgusu yani tamamen denetimden uzak bir şekilde iki defada beş yüz beş yüz olmak üzere bir milyon liram hesabımdan boşaltılmış oldu. Dediğim gibi beni arayan kişi banka personeli olduğunu söyleyerek, beni arayan kişi benim adımı soyadımı söyleyerek benimle konuştu. Yani kiminle konuştuğunu, bir de bankada benim anlık kredi beş yüz bin liralık limitim olduğunu da biliyorlar. Ve sistemi çok iyi biliyorlar. Ben e, yani tabii ki burada kesin bir şey diyemem ama bunun e, bankacılık alanında uzman bir kişi yapıldığına eminim.
Bilgileri sunuyorlar. Kişisel verileri, kimlik bilgilerini de aynı şekilde sanal ortamdan biliyorsunuz ulaşabilmek çok daha kolay. Bu bilgileri de söyledikten sonra ikna ediyorlar ve daha sonraki süreçte sizden mobil uygulama üzerinden işlem yapmanızı istiyorlar. Aslına bakarsanız bu işlem tamamen güven tesis ettikten sonra sizin adınıza kredi çekim işlemi gerçekleştiriliyor ve daha sonraki süreçte özellikle telefonunuza gelen şifrenin de mutlaka kendilerinde kalmaması gerektiğini söylüyorlar. Asla söylemeyin diyorlar. Bunun temel sebebi güven tesis etmek. Çünkü biliyorsunuz profesyonel bir müşteri hizmetlerinde aradığınızda aynı şekilde bilgi verir. Buraya kadar her şey normal, fakat bundan sonraki süreçte mobil uygulamaya da girdikten sonra parayı istenilen hesaba aktarmanız amaçlanıyor. Ama burada da profesyonel bir şekilde çalışıyorlar. Bedeli, meblağı tek tek söylüyorlar. İşte şimdiye kadar bu kadar kredi çekilmemiş bir hesaptan Böyle bir kredi çekiliyorsa orada bankaların güvenlik sistemlerinin devreye girmesi gerek. Elbette ki gelen kodu müşteri temsilcisi gibi var olan kişi sisteme girdiriyor. Fakat burada sistemin de kendine göre bir otokontrol oluşturması gerekmektedir. Şimdi sabit hatmi numaralardan arandığınızda bankanın numarasını görünce ister istemez güvenmeye başlıyorsunuz. Fakat dolandırıcılar özellikle yurt dışından almış oldukları hatlar aracılığıyla, yurt dışından almış oldukları hatlar vasıtasıyla aynı banka numarasını oluşturuyorlar. Fakat orada vatandaşı tuzağa düşürebilmek için ne yapıyorlar? Başına o ülkenin kodunu koyuyorlar. Mesela bir dokuz numarasını koyuyorlar. sıfır numarasını ekstradan koyuyorlar. E siz tabii o arama geldiğinde ona bakmıyorsunuz. Direkt olarak diyorsunuz ki aa tamam benim bankamın müşteri hizmetlerinden arama gerçekleştiriyor diyorsunuz. Orada zaten sizi tuzağa düşürüyorlar. Yapay zekanın bankacılık sektöründe kullanılması son derece önemli. Çünkü yapay zeka müşterinin bilgilerini analiz eder. İşte ne kadar kredi çekmiş, şimdiye kadar ne kadar olmuş, bunun ortalamasını alır ve anormal bir işlem olduğunda hemen müşteri hizmetlerini ilgili bankayı uyararak aslında o hesabın aktarılmasının önüne geçebilir. Tabii burada bazen çok farklı işlemler de uyguluyorlar. Patates hatlar çok yoğun şekilde kullanılıyor. Nedir bu patates hatlar? Özellikle başkalarının üzerine alınmış ya da vefat eden insanlar üzerine alınmış numaraları da kullanıyorlar. Onların hatlarını kapatmıyorlar, kullanıyorlar. Fakat aradığınızda hiçbir zaman ulaşma şansınız olmuyor. İşte bunun başında kodlar varsa mutlaka şüphe edeceksiniz. İşte dediğim gibi sıfır dokuzlu kodlar varsa, sıfır sekizli kodlar varsa şüphe edeceksiniz. Bir de işte ben bankacıyım, sizi bankadan arıyorum, banka adını arıyorum, şu şu işlemleri yapmamız lazım diyen biri varsa her zaman şüpheyle yaklaşacaksınız. Telefonu kapatacaksınız. Direkt olarak kendiniz ilgili bankanın telefon numarasını arayacaksınız. Beni az önce işte şu şu dakikada bir kişi aradı, sizden aradığını söyledi. Bu işlem size mi ait diye teyidini alacaksınız. Teyit almadığınız takdirde telefon dolandırıcılığına ciddi meblağlar kaptırabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz dolandırıcılar yurt dışı hatları kullandıkları için burada bazen konum bilgilerini açmamız faydalı oluyor. Çünkü arama geldiğinde konum bilgileri açıksa o aramanın hangi ülkeden yapıldığını otomatik olarak görmüş oluyorsunuz. Çünkü sanal numaralar da biliyorsunuz çok fazla kullanılıyor uygulama dükkanlardan elde edilen. Bunlar bile aslına bakarsanız bizim hayatımızı kurtarabilir. Ve şunu da her zaman söylememiz lazım. Gerek e-devlette gerek mobil uygulamalarda her zaman çift faktörlü doğrulama kullanmak oldukça önemlidir. Özellikle işte bankadan arıyorum, savcılıktan arıyorum diyen kişilere asla itibar etmemelisiniz. Mutlaka ka- telefonu kapatıp hemen hızlıca siz kendiniz ilgili bankanın resmi numarası üzerinden dönüş sağlamalısınız.